Herkese merhaba, ben Murat Erşahin. Sizlere Türkpermit'ten sesleniyorum. Türkiye'de bir gelecek düşünen yabancılar önce Türkiye'den ikamet izni alarak işe başlamaları gerekiyor. Türkiye'deki ikamet izinleri, turistik ikamet izinleri, öğrenci ikamet izinleri, aile ikamet izinleri, uzun dönem ve insan ikamet izinleri olarak bazı bölümlere ayrılmakta. İşte Türkpermit sizlerin hangi ikamet iznine tabi olduğunuzu, hangisini alabileceğinizi değerlendirir ve sizlerin Türkiye'den yasal olarak kalarak ikamet izni ile Türkiye'de hayatınızı yaşamanıza devam etmenize yardımcı olur. Sizlere vereceğimiz tavsiyeler tamamen kanunlar ve sizin de istekleriniz doğrultusunda olup sizlerin ev almasına, sizlerin üniversiteye kaydolmasına, sizlerin hastanelerden yararlanmasına, sizlerin hayatınızı planlamasına yardımcı olacak şekilde Türkpermit tarafından sizler için dizayn edilecektir. Türk Permit'in hizmetleri daha sonrasında da eğer Türk vatandaşı olmak isterseniz Türk vatandaşı olmanıza, ailenizle birlikte bundan yararlanmanıza, Türk pasaportu almanıza da imkan verecektir. Türk Permit'e geldiğiniz zaman her şey dilediğiniz gibi olacak.